Çiş yaptı Ege senin araban. Al. Bu arabayı atmayalım mı Ege? Bu araba da yüzmek istiyor. Bu arabayı yüzdürmeyelim mi? Tamam, onu temizlendi değil mi? Temizlendiklerimizi çıkartıyoruz. Aferin. Dinozorumuz da temizlendi şimdi bizim. Bu kaldı. Yıkamayacağız mı bunu? Aa. Tamam, onu yıkadık. O tamam kalsın orada, kurumaya verelim. Şimdi bunlar yıkananlar arkadaşlar. O yüzden şimdi bunları kuru... Ha, onda kirlilik mi var azıcık? Bunu da atayım. Bunu da alır varsın. Onu almadım. Ege, peki onları biz kürekle de alabiliriz. Niye böyle kürekten almıyoruz? Ha? Kürekle de alalım bak, olur. Aa, kürekle Ege hemen yıkamasını yaptı. Aa. Aa. Tamam, o temizlendi artık. Şimdi ben Ege'nin acayip bir yaratığı var, onu vereceğim. Oo, Ege. Bu da banyo yapmak istiyormuş ya. Aa, Laman banyo mu yaptı? Bunu yıkamayalım mı? Aa, o da yıkandı. Aferin benim oğluma. Onu da yıkadı. Benim bir tanem ne var ne yok. Bütün oyuncaklarını şimdi hepsini dezenfekte ediyor sıcak suyla. O yüzden. Aha, tamam. Araba da yıkandı şimdi. Evet. Şimdi neyi alıyoruz? Oo. Oo, o da yıkandı. Bıcı bıcısını yaptı değil mi Ege? Oo, o da bıcı bıcısını yaptı. <laughs> Oo, evet. Aa, fındık dışarıda mı kalmış? Yıkanmamış mı o? Tamam, o da yıkandı. Onu da kurulama yaptık. Evet, arabamızı da yıkadık. Şimdi ne yıkayacağız Ege? Ha, arımızı mı? Vız vız vız. Efendim abi. Arıma o. Uçuyor değil mi Ege? Uçtu mu? Ama bu yere çakıldı ya. Baksana. Yamuldu. Aa. Oto yıkamadan kar ettik şu anda. 25 lira yıkayacaktık. Şu anda 0 liraya yıkadık değil mi Ege arabamızı? Ne olmuş? Gözüne su mu kaçmış? <laughs> Ege anne şu anda seni görmüş olsa yandık vallahi. Üstün sırılsıklam ya, hemen başlar. Abo, ne yapıyorsun? <laughs> Aa, aa, evet kuzumu.